Bugün 16 Ocak 2019 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay kişisel zevkler, güvenlik ve parayla ilgili konuları öne çıkarabilir. Toprak elementinin güven ve istikrar beklentilerini gün boyu hissedebiliriz. Sabah saatlerinde ay, Oğlak burcundaki Merkürle uyumlu görünümde olacak. Uzun vadeli hedeflerimize odaklanabilir, sistemli ve düzenli hareket edebiliriz. Düşüncelerimiz ciddi ve kararlı olurken resmi yazışmalar ve imzalar da gündeme gelebilir. Öğle saatlerinde Ay, Oğlak burcundaki Plüton'la uyumlu görünümde olacak. Güçlü ve otorite sahibi kişilerden destek alabilir, kendimizi güvende hissedebiliriz. Kariyer hedefleri, para ve maddi konularda hırslı ve kararlı davranabiliriz. Akşam saatlerinde Ay, Güneş'le üçgen görünümde olacak. Duygu ve düşüncelerimiz arasında denge kurabileceğimiz bu saatlerde karşı cinsle ilişkilerimiz verimli ilerleyebilir. Ay 21.33'ten itibaren önemli bir açı yapmayacak ve boşlukta ilerleyecek.
Siz de şimdi kanalımıza abone olun, yorumlar bölümüne sorularınızı yazın, sürprizlerimizden haberdar olun.